Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yine geçenki video gibi yedi adet paket açılışı yapacağız ve onun haricinde premium paketimiz var. Special Edition iki bin yirmi beşe ait. Gayet e, geçen videoda da izlemediyseniz izleyin. Güzel kartlar mevcut. Geçenki videoda gerçekten çok güzel e, açılışlar yaptık. Bu hafta da umarım inşallah e, güzel açılışlarımız devam eder diyorum ve ilk paketi açıyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup like atabilirseniz sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, benim için önemli. E, destek oluşunuz bizi daha da e, heveslendiriyor. Daha da fazla birlikte olabiliyoruz. Evet arkadaşlar, hazırsak başlıyoruz. İlk paketten Bayer Leverkusen'den Nathan Tella geliyor. Forvet oyuncusu yetmiş dört gücünde. Sonrasında Ferran Torres bizleri karşılıyor Barcelona'dan. Forvet oyuncusu yetmiş beş gücünde. Kaptan olarak Hradecky geliyor herhalde Bayer Leverkusen'den. Kaleci seksen gücünde. Brahim Diaz geliyor. Real Madrid oyuncusu orta saha yetmiş yedi gücünde. Sonrasında Fluo kart geliyor. Fre-, Fred-, Federico Chiesa geliyor. Juventus'tan forvet oyuncusu doksan üç gücünde. Ve Erling Haaland geliyor. Dominator olarak Manchester City'den forvet oyuncusu doksan gücünde Haaland. Haaland yoktu diye hatırlıyorum ama inşallah yoktur ya. Yeni kartlar her zaman iyidir arkadaşlar. Albümü de yavaş yavaş dolduruyoruz. Gelecek videoda bildiğiniz üzere önceden de söylemiştim. Albümümüzün son halini göstereceğiz. İkinci pakete geçtik. Hincapié geliyor. Yanlış okumuşumdur büyük ihtimalle. Bayer Leverkusen'den defans oyuncusu yetmiş yedi gücünde. Sonrasında bizleri Barella karşılıyor Inter'den. Orta saha oyuncusu seksen iki gücünde. Gabriel Martinelli geliyor Arsenal'den. Forvet oyuncusu seksen gücünde. P S V Eindhoven'ın kulüp logosu geliyor. Sonrasında Goretzka geliyor Bayern Münih takımından. Orta saha yetmiş sekiz gücünde. Ve El Diez olarak Leroy Sané geliyor Bayern Münih'ten. Forvet oyuncusu doksan yedi gücünde. El Diez kartları da bu sene yeni geldi arkadaşlar biliyorsunuz ve bulunması zor kartlar arasında kendisi. O yüzden gayet güzel oldu. Bu El Diez kartı bizlere çıkmamıştı diye hatırlıyorum. Çünkü çok farklı bir fotoğraf koymuşlar. Evet, hazırsak devamını getiriyoruz. Güzel bir kart geliyor bu arada. Bu değil tabii ki, içinde çıkıyor. Kim Min Woo geliyor. Forvet oyuncusu yetmiş gücünde. Sonrasında Dominator olarak Lautaro Martinez geliyor Inter'den. Forvet oyuncusu seksen yedi gücünde. Fans Favorite olarak Yo Ming Yu geliyor. Forvet oyuncusu yetmiş yedi gücünde. Makrekis geliyor. Orta saha oyuncusu yetmiş iki gücünde. Sonrasında Barreiro geliyor Benfica'dan. Orta saha yetmiş dört gücünde. Kerem yok herhalde. Ve Legend kart olarak Andres Iniesta geliyor arkadaşlar. Orta saha oyuncusu doksan dokuz gücünde. Bizde bir Legend daha vardı. Agüero vardı sanırım. Başka Legend var mıydı hatırlamıyorum ama Legend kartları da sanırım yine beş tane mi vardı? Öyle bir şey ya da yedi mi? Tam hatırlayamadım. Ee, gayet önemli bir kart olarak geçiyor Legend kartları.
Bu arada şu albümümüze bakalım mı ya? Albümde tanıtım şeyine bir dahaki videolarda unutmayalım da tanıtım şu mega başlangıç paketi içinden çıkan kart tanıtımlarına bakalım. Onlarla beraber hareket edelim arkadaşlar. Şunları da düzenledikten sonra yine kaptan kim? H H K H geliyor. Defans oyuncusu yetmiş beş gücünde. Sonrasında Inigo Martinez geliyor. Barcelona'dan defans oyuncusu yetmiş yedi gücünde. Diogo Jota bizlerle, Liverpool forvet oyuncusu yetmiş sekiz gücünde. Leandro Gonzalez Pirez geliyor. Plate takımından defans oyuncusu yetmiş beş gücünde ve yine Golden Leg-, Legacy geliyor. iki bin yirmi dört yılına ait. Sanırım bu var mıydı? Vardı gibi hatırlıyorum. Ve Titan kart olarak Van Dijk geliyor. Liverpool'un defans oyuncusu seksen dokuz gücünde. Van Dijk'a da hakaret midir bu bilemiyorum ama kendisi gerçekten mükemmel bir oyuncu. Evet arkadaşlar, açılışlara devam ediyoruz. Geçen videoda çok güzel kartlar çıkmıştı. Bu videoda yine farklı kartlar çıktı. Yani istediğim gibi oldu diyebiliriz. Axel Witsel geliyor. Atletico Madrid takımından defans. Witsel defans mı oldu ya? Yoksa bu başka bir Witsel mi arkadaşlar? Bilen varsa yazsın. yetmiş altı gücünde. Sonrasında Marquinhos geliyor. Forvet oyuncusu yetmiş beş gücünde. Dominator olarak Miguel Borja geliyor River Plate'ten. Forvet oyuncusu seksen iki gücünde. Sonrasında Bayer Leverkusen'in arması geliyor ve Legend olarak Andrea Pirlo geliyor. Pirlo var mıydı bizde zannetmiyorum. Yoktu diye hatırlıyorum. Eğer yoksa zaten üç Legend, yani Agüero, Pirlo, bir de kimi bulduk ya? Iniesta mükemmel oldu arkadaşlar. Legend kartları zaten sınırlı sayıda olduğu için, yani az sayıda olduğu için diyeyim. Ee, gayet güzel. Bakalım şurada Legend'lar yazıyor mu? Yani kaç pakette çıktığı vesaire. Buraya Legend'ı koymamışlar tabii ki. Aslında ikon kart olarak bu geçiyor. Yani beş pakette bir çıkıyormuş ikon kartları ama Legend olarak da buna dahil mi bilemiyorum. Orta saha oyuncusu doksan sekiz gücünde. Gabriel Jesus geliyor Arsenal takımından. Forvet oyuncusu yetmiş dokuz gücünde. Evet, gayet güzel gidiyor açılışımız. Gerçekten bakalım daha şaşıracak mıyız? Evet, ilk kartımız Joao Neves geliyor. Benfica takımından Magician olarak orta saha oyuncusu seksen dört gücünde. Inter takımının kulüp arması geliyor. Sonrasında Goretzka'ya bizlerle Bayern Münih'ten orta saha yetmiş sekiz. Bu kart da bizde mevcuttu zaten. Samuel Lino geliyor Atletico Madrid'den yetmiş altı gücünde. Fermin Lopez geliyor Barcelona'dan orta saha oyuncusu yetmiş altı gücünde ve Jack Grealish, bu da ilk videolarda vardı, çıkartmıştık. Forvet oyuncusu doksan bir gücünde. Gayet güzel.
Son pakete geçiyoruz. Son normal paketimize geçiyoruz. Sonrasında Special Premium paketimizi açmış olacağız. Hazırsak yine başlıyoruz. Yann Sommer geliyor Inter'den, tecrübeli kaleci. yetmiş yedi gücünde. Sonrasında Bamo Meite geliyor Marsilya'dan. Defans oyuncusu yetmiş üç gücünde. Maravanattia geliyor. Orta saha oyuncusu seksen dokuz gücünde. Titan olarak Ederson yine bizlerle, durmadan Titan çıkarıp duruyoruz. Ederson'u çıkarıp duruyoruz. Ve kaptan Martin Odegaard Arsenal takımından. Yahu bu adama nasıl seksen dört verebilirsiniz arkadaşlar? Odegaard gibi bir oyuncu var mı ya? Sonrasında bizleri de Colidio karşılıyor. Plate takımından forvet yetmiş beş gücünde. Evet arkadaşlar, regular kartlarımız, yani paketlerimiz en azından öyle söyleyeyim. Bence gayet iyiydi. Bakalım premium'dan neler çıkaracağız. Bildiğiniz üzere bunda on kart var. altısı regular, üçü special, biri de limited edition olarak bizleri karşılayacak. Bu paket de arkadaş yani öyle bir geçen de yapışkanı çok felaketti, yine o şekilde. Evet arkadaşlar, hazırsak başlıyoruz. Bakalım pakette neler çıkacak. Ters olan kartlar var, onları düzeltiyorum. Trossard geliyor Arsenal takımından, forvet oyuncusu yetmiş sekiz gücünde. Sonrasında Habib Magia, Maiga geliyor. Orta saha oyuncusu yetmiş iki gücünde. Kondogbia bizleri karşılıyor Marsilya takımından, orta saha yetmiş beş gücünde. İbrahim Cisse geliyor. Defans oyuncusu yetmiş dört gücünde. Jakub Kiwior geliyor. Arsenal'den defans oyuncusu yetmiş üç gücünde. Sonrasında Dominic bizleri karşılıyor. Zubalasılası artık neyse. Liverpool'dan orta saha oyuncusu seksen bir gücünde ve Liverpool'un kulüp arması geliyor. Buna sevindim bir Liverpool taraftarı olarak. Sonrasında yine çıkarttığımız kartlardan kaptan Lautaro Martinez geliyor. Inter takımından forvet oyuncusu seksen dört gücünde. Fluo kart olarak Grimaldo bizleri karşılıyor. Grimaldo'yu çıkardık ama Fluo olarak mı çıkardık hatırlayamıyorum. Orta saha doksan dört gücünde ve son. Hazır mısınız arkadaşlar? Aha, River Plate ve Arjantinli bir topçu çıkıyor. Üzülecek gibiyiz. Evet. Claudio Echeverri artık belki de, yani şu an belki de futbol dünyasını sallıyordur, bilemiyorum ama benim için biraz üzücü oldu. Limited Edition olarak premium kart bizleri bu şekilde karşılıyor. Son kartımız orta saha oyuncusu doksan dokuz. Yine doksan dokuz. Yani bu Limited Edition'da niye doksan dokuz devam ediyor bilemiyorum. Evet arkadaşlar, yine idare eder bir açılış yaptık. E, Limited Edition biraz beni hayal kırıklığına uğratmış olsa da İyi bir açılış diyebiliriz. Ee, bundan sonrasında oyunu uygulamayı oynayan arkadaşlara birkaç kart göstereceğim. Hadi bu arkadaşı da sizlere yine verelim. Bakın ikidir premium açıyorum. Premium kart açılışı yapıyorum ve onların hepsini ikisini de sizlere vermiş oldum. Umarım değerimiz bilinir. Flua kartımızı da verelim sizlere arkadaşlar. Hadi bir Martinez verelim. Sonrasında bakıyorum. Güzel bir Odegaard'ı kendime saklayayım. Gücü düşük ama olsun. Titan'ı yakalayamayanlar Ederson'u buradan buyursunlar. Sommer'i de kendime saklayacağım sevdiğim için. Grealish bizde vardı arkadaşlar. Sizlere de vermiş olalım. Sonrasında Legend arkadaşlar ben alacağım, kusura bakmayın. Yani bende kalsın. Titan kart olarak Van Dijk'ı sizlere verebilirim. iki bin yirmi dört Golden Legacy bu oyunda ne işe yarıyor bilmiyorum ama yine de yazmış olursunuz. Diego Jota'yı vermiş olalım. Legend bende kalsın arkadaşlar. Bu açılışta iki Legend çıkarmamış. El Diaz bile çıkarmamız gerçekten mükemmeldi. El Diaz'ı da hadi sizlere verdim diyelim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Yine çok fazla verdim. Hızımı alamayıp. Haaland'ı ben almak istiyorum izninizle. Chiesa'yı sizlere verebilirim. Diaz'ı da hadi sizlere verelim. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yine güzel bir açılış oldu. Premium açılışı hariç, Limited Edition hariç. Ee, bence güzeldi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz destek için abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Videonun serileri için, bunun devamları için, devamı için, yani bu serinin <laughs> devamı için e, gayet e, önem arz ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.